Arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün FUT Draft yapıyoruz. Ve hemen başladık zaten. FIFA oynayanlar biliyor FUT Draft. 5 tane karttan seçebiliyorsunuz. Ve Cristiano Ronaldo TOTY. Şansa bak. Devam. Güzel Sterling. Kimya da lazım. O yüzden o Bernardo çok iyi oldu. Jorginho'yu alalım. Devam ediyoruz. Wijnaldum. Wijnaldum. Güzel oldu. Devam ediyoruz. Kötü. Alalım. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Ne geliyor? Digne. Digne güzel. Fabinho mu? Walker arkadaşlar. Çok iyi Walker. FIFA oynayanlarınız biliyordur. Walker'ın gerçekten muazzam bir stoper. Ve kaleye Maignan yok. İyi bir kaleci gelmesi lazım. Haydi. Haydi Muslera. Uuu, Desailly. Arkadaşlar neler geliyor neler. Tamam, Dumfries. Orta sahaya oyuncu lazım. Thompson. Geliyor kartlar. Davidson Alanya'dan. Haydi daha iyi kartlar lazım. Salah, Mbappe. Oo, çok iyi oldu. Bastık. Kulusevski. Alalım. Boş bu. Orta saha lazım. Salah. Salah alalım. Orta saha. Bruno Fernandes TOTY. Arkadaşlar neler oluyor? Öf. Gerçekten çok iyi kartlar çekiyoruz. Ve son olarak da Alvaro Negredo. Arkadaşlar nasıl kartlar çektik gerçekten. Kulusevski geçse buraya eksi. Tamam, durun bir. Bir antrenörümüzü alalım. Premier Lig'den bir İtalya. İtalya alıyoruz. Yok ya, çıkaralım ama Ronaldo şimdi zaten 8'de oynar İtalya'dan aldığımız için. Burada 10'da oynuyor ama kimyası takımın iyice düştü. Oraya Bernardo Silva. Tamam.
Çok iyi oldu. 190 draft. Öbür YouTuber'lar çok uğraşıyor. Biz belki de ya da yapamasak bile neredeyse yapmış olacağız. Yapamadık. Olsun. Takım gerçekten muazzam. İlk başta Bernardo Silva'yı ortaya alıp Mbappe'yi sokacağız. Haydi bakalım ilk maça geçelim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz bir like atıp bize destek ve abone olup bize destek olabilirsiniz. Oo, Vardy, Mbappe, Pele. Arkadaşlar Pele'si var. Bizim takımımız da çok iyi. İnşallah yeneceğiz. Umutluyum ve antrenörleri Pep Guardiola. Pep Guardiola.
Hallo und
Haydi bakalım. Çok güzel kadromuz oldu. Ronaldo, Totti. Ve Mbappe giriyor oyuna. Üf. 5. Kulusevski'yi de sokalım arkadaşlar. Orta sahada güç getirir. Güzel oldu, güzel. Haydi başlıyoruz.
willkommen. Wir melden uns heute aus dem legendären Old Trafford hier in Manchester.
Ve maç başladı. Haydi çocuklar. Fernandes, Kulusevski, Sterling, Kulusevski.
Sterling.
Kulusevski oynadı Sterling.
Ball jetzt bei Sterling.
Ronaldo, Sterling.
Und jetzt Sterling.
Sterling de ortaya döndü. Kulusevski, Ronaldo, Ronaldo, kaleci.
Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo. Und so wird das nix. Den hält der Torwart natürlich.
Orta geliyor Ronaldo'ya doğru. Ronaldo vuramadı.
Nächste Chance, noch eine Ecke.
Bir korner daha. Yine orta geliyor Ronaldo'ya doğru.
Der Ball kommt rein.
Ronaldo vuramadık.
Weiter diese Szene, immer noch Gefahr. Kyle Walker.
Walker. Arkaya Kulusevski. Kulusevski açtı. Ronaldo gol.
Da ist das Tor, der Mann ist bereits früh gebrochen. Wir haben den ersten Treffer dieser Partie.
Muazzam vurdu. Cristiano Ronaldo.
So, da hätten wir also das 1:0.
1-0 öndeyiz arkadaşlar.
Mal sehen, wie es hier weitergeht.
Mbappe, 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 Mbappe bastı gidiyor. Mbappe, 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 Mbappe vuracak Mbappe.
Klasse Chance jetzt.
Mbappe attı, durum 2-0.
Hier steht es 2:0.
Mbappe.
Sieht alles ziemlich gut aus aktuell.
Çok iyi, çok.
Toll gemacht, vorbei am Verteidiger.
Muazzamsın. Mbappe.
Mbappé.
Mbappe, top Mbappe'de, Wijnaldum, Ronaldo'ya doğru.
Am Ball Wijnaldum.
Ronaldo, Mbappe, Mbappe.
Mbappé! Da ist der Ball drin.
3-0. İlk tur arkadaşlar. Molaya bastı. Rakip pes mi ediyor?
Ve pes ediyor arkadaşlar. İlk turu 3-0'la geçiyoruz. Mbappe çok iyiydi. Mbappe. İlk turu 3-0'la geçtik. Güzel takım. Gerçekten güzel takım. Yani defans orta saha hariç kötü değil. Normalde takımlar böyle geliyor. Şansımıza bize gerçekten çok iyi çıktı arkadaşlar. Tamam, direkt molaya bastık. Ve değişikliklerimiz. Bernardo çıkıyor. Kylian Mbappe ve Kulusevski. Muazzam bir takıma sahibiz. Gerçekten muazzam. Ve maç başlıyor arkadaşlar.
Ich begrüße Sie sehr herzlich zu dieser heutigen Begegnung, liebe Fußballfreunde.
Bruno Fernandes, Bruno Fernandes.
Sie haben sich genau richtig entschieden.
Bruno Fernandes gidiyor.
Das übliche Kommentatorenduo ist live dabei, also Wolff Fuss und Frank Buschmann.
Bruno Fernandes durdurdu. Çok iyi. Bruno Fernandes bizdeki Bruno.
Und das ist heute natürlich auf jeden Fall ein Spiel, das man nicht verpassen sollte.
Oynadı. Jorginho. Jorginho daha çıkmamış.
Ich glaube, das könnte ein echtes Highlight werden.
Çok ağır bir oyuncu Jorginho.
Buschi?
Schon ein Prestigeduell, Wolf, auch wenn es...
Yapma.
Da reichen mahnende Worte.
Faul. Ve değişikliklerimiz geliyor.
Das Spiel hat ja eben erst begonnen.
Kylian Mbappe.
Ballverlust hier durch Kimmich.
Sterling. Ronaldo. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Mbappé.
Geçemedi.
Mbappé verliert den Ball.
Pereira çok iyi aldı. Haydi.
Da ist die Balleroberung.
Bruno Fernandes. Oynadı Mbappe. Bruno Fernandes.
Wir freuen uns auf eine hoffentlich tolle Partie.
Mbappe. Ortaya.
Ja, und jetzt die Chance.
Ronaldo vuramadı.
Weiter Gefahr nach der Abwehr von Courtois.
Buradan Ronaldo, Mbappe.
Und er trifft.
Arkadaşlar nasıl bir gol?
Und da macht er gleich seinen Torschlag.
Kylian Mbappe.
Klasse, wie er sofort da ist. Wir die Wiederholung nochmal.
Çok güzel.
Die erste Chance noch klasse pariert, aber dann die nächste Chance.
Ronaldo vurdu, geçmedi. Ama Mbappe ikinci de garip vurdu ama Sterling.
Könnte eine Gelegenheit werden.
Kulusevski oynadı.
Super dieses Zuspiel.
Sterling. Sterling orada geçmedi. Wijnaldum'muş.
Harter Schuss, aber Ball geht neben das Tor.
Mbappe sandım. Wijnaldum dışarı.
Knappe Angelegenheit, also da hat wirklich nicht viel gefehlt.
Mbappe oynadı Ronaldo.
Die Juniors verlieren den Ball.
Ronaldo.
Raheem Sterling.
Sterling geçmedi.
Der geht nicht rein. Jetzt vielleicht.
Mbappe.
Das Tor trotzdem erstmal für klare Verhältnisse.
2-0 oldu.
Und mit dieser Führung im Rücken, da können sie jetzt ihr Spiel
İkinci turda 2-0 öndeyiz. Kylian Mbappe.
Spielstand 2-0 im
Ronaldo. Sterling. Kulusevski. Ronaldo çok güzel paslaşıyoruz.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Oynadı Wijnaldum.
Klasse Pass, könnte was werden.
Mbappe. Vuran vurdu ama geçmiyor.
Fällt das Tor doch noch. Eckball.
Rakip yine molaya bastı. Ve çıkıyor. Çıkıyor arkadaşlar. 2-0 3. turdayız. 3. turda yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. Rakip çıktı. Çok güzel. Çok iyi oynuyoruz. Helal olsun.
Ronaldo ile Kylian Mbappe gerçekten önde çok iyi. Tabii ki tüm takım iyi ama onlar bir ayrı iyi gerçekten. Haydi. Üçüncü tur yarı finalde rakibimizin takımı güzel bir takım yine. Onlarda da Desailly var. Stoperleri kötü ama belki değiştirirler direkt. Kötü bir takım değil arkadaşlar. Her şey olabilir. Haydi bakalım.
This is Anfield, liebe Zuschauer.
Biz hemen molaya basıyoruz.
Willkommen
Çıkıyor Silva, Fernando ve Mbappe ve Kulusevski de girdi. Yine güzel iki değişikliğimiz her zamanki. İnşallah devam edebiliriz. Çok iyi olur devam edersek. Come on. Haydi, haydi. Ve maç başlıyor arkadaşlar.
in Liverpool. Ich begrüße Sie zu diesem heutigen Spiel.
Roberto Firmino'nun vuruşuyla başladı.
Am Mikrofon sind auch heute wieder einmal Wolff Fuss und Frank Buschmann.
Bruno Fernandes. Bruno oynadı. Pogba, Sterling.
Und wir beide freuen uns natürlich auf dieses interessante Spiel.
Oo, çok hareketli oynuyor arkadaş.
Alle fiebern diesem Spiel entgegen.
Roberto Firmino oynadı ama çok iyi aldık.
Das ist ein Spiel, das die Fans regelmäßig elektrisiert, das sie begeistert und auch für mich eine sehr, sehr interessante Partie.
Desailly oynadı. Şu anlık Silva. Daha girmemiş Mbappe. Oynadı. Çok güzel bir pas.
Pereira. Jetzt müssen sie aufpassen.
Ronaldo.
Er setzt sich durch und jetzt könnte es was werden.
Ronaldo.
Das muss fast der Treffer sein, aber Alisson macht da alles richtig.
Ronaldo. Geçmiyor. Kaleci Alisson çok iyi çıkardı.
Nun wird es Wechsel auf beiden Seiten geben.
Orta. Ronaldo'ya doğru.
Jetzt kommt die Ecke. Der Torwart geht da gar kein Risiko ein, faustet den Ball weg.
Ronaldo vuramadı.
Und das ist der Ballverlust.
Pereira, Desailly, Kulusevski, Sterling geçemedi.
Sterling. Pogba.
Aldık. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes çıkamadı.
Zweikampf jetzt.
Ronaldo basıyor. Alamadık. Hayır.
Jetzt nimmt das alleine mit allen auf.
Ve gol yedik arkadaşlar.
Das ist der Treffer.
Gol yedik. Doğum günü kartı Ken attı golü.
Da kommt er rein und macht gleich sein Tor. Alles richtig gemacht mit diesem Wechsel.
Bruno Fernandes diyorum.
So, da hätten wir also das 1:0. Mal sehen, wie es hier weitergeht.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo oynadı. Wijnaldum.
Sterling.
Sterling. Sterling orada boş oyuncu aradı. Mbappe.
Schöner Spielaufbau.
Mbappe çok iyi döndü. Mbappe, Mbappe kaleci.
Sehr gut gemacht vom Torhüter. Das wird einen Eckball geben.
Alisson. Ronaldo'ya doğru.
Da ist der Keeper ganz energisch.
Ronaldo gelmedi.
Der Ball ist erstmal weg.
Mbappe. Mbappe. Mbappe.
Ball kommt.
Bruno Fernandes.
Eine echte Prüfung war das für ihn natürlich nicht.
Kaleci Alisson.
Nee, das war mühelos. Das war kein guter Abschluss.
Çok iyi çıkardı Alisson.
Vorne der Ballgewinn. Ronaldo.
Ronaldo geçemedi Varane'ı.
Aldı Walker. Kulusevski oynadı.
Schönes Zuspiel. Cristiano Ronaldo. Der Ausgleich. Ich glaube, das wird heute eine richtig offensive Partie.
Ronaldo attı. Cristiano Ronaldo attı.
Also wenn du mich fragst,
Durum 1-1.
Die können gerne so weitermachen.
TOTY Ronaldo.
Und damit alles auf Anfang. Es steht
Mbappe. Mbappe önünü dönerse büyük tehlike. Mbappe döndü önünü.
jetzt der Angriff über Mbappé.
Mbappe. Mbappe.
Vorstoß von Mbappé.
Oynadı.
Er stellt den Körper rein und kann den Schuss blocken.
Wijnaldum geçmedi.
Schade, kein Tor.
Kulusevski dışarı.
Super gemacht. Dann weiß jeder Fan, was Sache ist.
Döndü.
Dann wird's hochklassig, dann wird's intensiv.
Mbappe, Wijnaldum, Mbappe.
Besser geht's nicht.
Wijnaldum değil, Pereira.
Gute Pässe jetzt.
Pereira, Mbappe, Wijnaldum dışarı.
Da ist die Chance. Ah, das war knapp. Tolle. Schöne Aktion.
Ronaldo'ya doğru hızlı bir top.
Er kann diese Situation so gerade noch entschärfen. Da ist er einen Tick früher zur Stelle. Ha, das war knapp.
Kat, hayır.
Die Chance jetzt vielleicht zum Konter.
Sterling. Bruno Fernandes.
Paul Pogba.
Pogba, ora niye açık?
Und die Möglichkeit.
Pogba, hayır arkadaşlar, hayır.
Ein klasse Tor.
Da hat man wieder mal gesehen, wie schnell die sind, wie schnell die umschalten können.
Pogba.
Das war ein nahezu perfekter Konter.
Ronaldo. Ronaldo geçmeye çalıştı, geçemedi.
2-1, hier ist noch alles drin.
Ya hayır ya. Arkadaş oynamıyor.
Spiele immer wieder sehr souverän.
Büzdü.
Sterling.
Sterling. Sterling.
Sterling mit der Chance.
Yapmayın.
Das Tor sorgt hier erstmal für klare Verhältnisse.
Sterling yaptı arkadaşlar. Hayır.
Und mit dieser Führung im Rücken,
Gute Zweikampfführung.
Digne. Digne. Hayır ya. Boş boş hata yaptık.
Jetzt vielleicht. Er ist noch heiß. Ein fantastisches Tor.
4-1 arkadaşlar.
Vorsichtig formuliert zeichnet sich da spätestens jetzt eine gewisse Dominanz ab.
Yapmayın ya. Çok iyi başladığımız maçta.
Die Anzeigetafel spricht Bände.
Oynadı. Kulusevski, Ronaldo, Mbappe, arkada Pereira, Pereira, Pereira orta, Ronaldo gol.
Cristiano Ronaldo. Ball ist bei Mbappé. Cristiano Ronaldo mit dem Tor.
İlk yarının bitmesine son saniyeler kala attı Ronaldo 4-2.
Das sind die Situationen, die er sucht, die er liebt. Und da macht er auch am Ende, was er will.
İnşallah geri dönebiliriz.
Viel passiert.
Haydi çocuklar, haydi. Ortaya döndü.
Wijnaldum.
Wijnaldum, Ronaldo, Kulusevski, Kulusevski, Ronaldo.
Das könnte was werden. Viel mit Auge. Sie machen das Tor. Ist es denn zu glauben?
4-3.
Kommen sie hier noch wieder rein in dieses Spiel.
4-3.
Nur noch ein Tor Rückstand.
İşte bu, geri döndük. Haydi bir gol kaldı.
Und jetzt stehen sie wieder im Mittelteil. Sie treffen selbst, sie bekommen die Tore rein. So Spiele gibt's halt.
Çok...
Ball weiter im Spiel.
Hayır. Kaleciyi oynattılar ve orada hata yaptık.
Ja, mit viel Übersicht.
Hayır. Bruno.
Ist es das?
Bruno Fernandes. Bruno Fernandes yedik arkadaşlar.
Das Tor sorgt hier erstmal für klare Verhältnisse.
und mit dieser Führung im Rücken, da können sie jetzt ihr Spiel aufziehen.
Çok kötü.
5:3 jetzt also.
Ama Ronaldo gidiyor.
Ja, was ist denn hier heute los?
Ronaldo. Arkaya doğru.
Cristiano Ronaldo!
Direkt.
Der war knapp, aber der geht an die Latte.
Direkt. Yapma. Yapma. Bu direkler. Bu direkler var ya, bu direkler.
Direkten döndü ya.
Sie bekommen den Einwurf.
Walker, Leiva, Leiva, Bruno Fernandes, Digne, Walker, Kulusevski, Bruno Fernandes, Wijnaldum, Ronaldo,
Bruno Fernandes. Ball bei Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'ya doğru.
Klasse Zuspiel. Pass auf Cristiano Ronaldo. Parade Alisson.
Ronaldo vur şunu artık, atın ya.
Aber Gefahr noch nicht bereinigt. Vorne jetzt die Balleroberung. Ein guter Block hier.
Atamadık arkadaşlar, yine atamadık. Ronaldo'ya doğru.
Ecke kommt in die Mitte.
Ronaldo! 4, 4, 4, 5, 4.
Die sind diszipliniert, spielen das ein ums andere Mal perfekt.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Yine bir gol kaldı. Haydi.
Aufhalten.
Fernandes.
Bruno Fernandes.
Fernandes.
Bruno Fernandes.
Fernandes ne biçim gol bu ya?
Und da hat er den Dreierpack.
Ist der heute gut drauf?
Fernandes attı arkadaşlar.
Das ist ja sensationell.
Yapma ya. Tam geri dönüyoruz, atıyorlar ya.
Den hält keiner. Der macht da vorne, was er will. Auch das war wieder ein super Tor.
Dikkat.
Wilfried Zaha. Viel Übersicht bei diesem Pass.
Walker çok iyi ama geçti o top. Ama yine aldı Walker.
Eckstoß also.
Korner. Artık çok zor. Gittikçe
Kurze Ecke.
kısıtlı bir zamanımız kaldı. 15 dakika.
Zaha.
Haydi. Oo.
Da hat er die Chance. Er ist noch heiß.
Çok güzel bir hareketti gerçekten. Ama geçmedi. İşte Sterling.
Jetzt Sterling.
Sterling geçti. Sterling. Offside.
Oh, da ist er durch. Da ist er zu früh losgelaufen.
Hayır ya. O kadar gerçekten çok iyi oynadığımız maçta ne yazık ki kaybediyoruz arkadaşlar.
War nichts zu übersehen, abseits. Hier kommt die Nachspielzeit. 2 Minuten gibt's.
Muazzam bir takıma sahiptik.
Und Ronaldo.
Sterling.
Sterling.
Ronaldo.
Ja,
Ronaldo. Neredeydiniz?
das müssen Sie jetzt auslocken.
Kaç dakikadır?
Vielleicht gibt dieses Tor noch rein.
6-5 kaybettik arkadaşlar. Yazık oldu.
Cristiano Ronaldo.
Damit ist dieses heutige Spiel zu Ende.
Ama yapacak bir şey yok.
Die Gäste.
Ronaldo maçın adamı. Kötü paketler 15 binlik, bir de 7.5. 7.5'lu açalım. Haydi. Çok kötü çıktı. Hepsini indir aşağı. Ve son pakette Jumbo Premium Gold paket.
Yine çok kötü çıktı. Ne yazık ki. Morata 2000'e koyalım. Ve Pereira, onu da bir 2000'e koyalım. Bunları indiriyoruz aşağı. Ve FUT Draft bölümümüzden de sonuna geliyoruz artık arkadaşlar. Daha fazla böyle FUT Draft videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve abone olun. Bir dahaki FUT Draft bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.